Yüzden geriye doğru dokuz dokuz sayar mısın?
Yüzden sonra doksan, seksen,
dokuz dokuz ineceğim abi.
dokuz dokuz ineceğim. yüz bir.
Canım Dayak İstiyor kanalıma hoş geldiniz. Bunun içine su dolduracağım ve büyük annemi kandıracağım. Ve büyük annem geldi, ben rolümü hazırlanayım.
Brandon, o elindeki ne?
Vurma büyük anne, vurma.
Bile.
Dünya dönüyor.
Babam da eve dönüyor, hatırlatayım dedim.
Babam da mı dönüyor?
Bunu silgi alacağım diye verdiğimiz paraları buna mı veriyor? Bu ne ha?
Oyuncak araba Grandma. Büyük anne, senden üç tane var şu an.
Al sana Five Brothers.
<laughs> Beynim hissetmiyorum büyük anne.
Beyin mi? Beyin ne arar la sende? on iki yıldır büyük annenin beyin meyin görmedim ben sende.
Büyük anne biraz da şu tarafıma vurur musun?
Buraya mı? Biraz da kulak çınlaması ister misin?
Harikasın büyük anne. Saçlarımdan tut önce beni yerlerde.
Ee, gel buraya. Senin o beynini patlatacağım.
Van Gölü Türkiye'nin en büyük neyidir?
Van Gölü Türkiye'nin en büyük gölü de mi? Van neredeydi? Şimdi göller dört tarafı denizlerle kaplı, yok bir saniye.
E bu nedir ya?
Anne.
Ya dikkat et, şuradan in ya.
Ya ne olacak be ya?
Ya düşersin.
Hayır be. Ben alışkınım böyle şey.
Anne, anne. Anne.
Yok alışkınım ben alışkınım. Bas otomatiğe bas.
Söyleme hamburger yiyek bitches. Tamam söyleyeceğim de paramız yok trek. Yalan söyleme gözlerime bak bitches. Niye heceliyorum bitches, niye heceliyorum? Nasıl oldu kutsal suya bandım? Nasıl oldu gagasına kandım? Döner tüm yine ismi Teresa. Çünkü ismi Teresa. Çünkü ismi Teresa. F beş F beş F beş F beş F beş F beş F beş. Bilirsin bu kuş tam Johnny Leş, Johnny, Johnny Leş. İnan Teksas'tan çıkamıyorum.
Aa,
Yine sarhoş oldum uçamıyorum.
ee,
Evimin yolunu bulamıyorum. Navigasyonlu bir bitches bulamıyorum. Alsam bir dal yine gagacından. Boşver bıldırcınım geçiyor ömür uzatmanın da. Buruk bir Serdar Ortaç'sın kulaklarımda. Hayat iyan şu an burada one thousand'dan söz var.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Neyse ne diyeceğim, neden YouTube kanalıma abone olmuyorsunuz? Neden yorum atmıyorsunuz? Like bile atmıyorsunuz? Lanet videolarımı neden sevmiyorsunuz?
Hey sakin ol, büyük annemizi uyandıracaksın.
Size kaç tane video atıyorum? Bir günde on bir video atıyorum beğenin diye. Abone olun diye. on birini de beğenen tek kişi büyük annem.
<laughs> O hesabı da kendin açtın.
<laughs> Sanırım gülerken altıma işedim. Keşke o anı yakalayabilseydin, en az bir milyon tık alırdı abla. Bakın bu şekilde devam ederseniz kanalımı kapatırım diyeceğimi sanıyorsanız yanılıyorsunuz.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Mı? Ben ben ben. Öğretmenim bugün canlı ders, bugün canlı ders. Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Öğretmenim bugün canlı ders, bugün canlı ders. Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Ö- Öğretmenim bugün bugün canlı ders.
Mata Whakatane Hanakuvava Utame Te A Turipukaka Pikimana Horonu Kopoka Finua Kitanatahu. Te Taumata Whakatane Hanakuvava Te A Tame Ukaka Kimana Horonu Kopoka Finu Taumata Whakatane Hanakuvava Te A Tame Ukaka Kimana Horonu Kopoka Finu.
Dörtte yaptı, dörtte.